Evet. Birkaç Sovyet maçı çekmiştim. Gördüğünüz gibi bu boost'u 5 tane çektim. 5'inden de bir yarram çıkmadı.
Sen bilir kişi misin? Sen uzman mısın? Sen kimsin lan?
Ardennes map'i geliyordu. Hep Ardennes'i banladım. Son kez buna bir şans vereceğim. Sovyet yani ben yordu artık yani. Çok yoruldum ben Sovyet'ten ya. Sovyet oynamaktan da yoruldum. Bıktım. Ha bu arada evet gene full up tier'di. Ben oynadım 5 maçta da 5'inde de kese öldüm. Herhalde 2 kere tank öldüm. Tahmin edin her maç 4 tank kullanıyorum. Çok kısıtlı zamanım var. Bayağıdır video çekmedik. Aradan çıkaracağız. Uçak çek, çok uçak çek diyen oldu. Denedik. O da olmadı. Tamam siktir git artık, sen ne işim yok. Becermiyorum çünkü yani arkadaş. Yapabileceğimiz bir şey yok o konuda. Fiziksel olarak elimden gelmiyor. Ben bu köşeye geçince benim amımı sikecekler. Evet, daha köşeye geçmeden evet yakıt tankı patladı. Ne oldu? Otoloader mı patladı? Mühimmatı vurmamış. Tamam da mühimmata da gel, otoloader vurdu. Önceden yakıt tankı patladı. Dedik tamam yakıt tankı patlamaz, dizel. Hatta kaynağım da şey Brandon Ferrero, adam eski bir Abrams şoförü. TikTok'ta konuşuyor işte böyle. Abrams şoförü diyor ki jet yakıtı bile patlamıyor diyor. Kinetik mühimmatın şeyiyle. Yani yakıt tankı patlamadı. Otoloader'a geldi. Otoloader neye patladı mühimmatın olmadığı taraftan? Onu da anlamadım. Ona da bir fikrim yok. Bak bu adam vurulmuyor mesela. Sabahtan beri gelmiş. Ben çıkacak tek yiyeceğim yine. Benim ceset yan dönmüş. Bu niye böyle oldu? Adamın alevinden önünü görmüyorum. Şimdi amına sokacağım her şeyini ha. Leclerc. Bana sıkmaya çalıştı. Abrams'tan geçirmeye çalıştı. Mühimmatı geçmedi.
Azıcık şöyle gidersem bir sik yapamaz. Üf, açılı 40 milimetreye vurduk. Mühimmatı vurduk sonuna. Sağımda herhalde şey var. SPA var. Ya da onun gibi bir şey. Birazdan beni öldürür. Önümde tank var. Sağımda Abrams var. Duyduğunuz üzere.
Örgüt mensupları.
Senin var ya ananı avradını sikeyim ben tank gibi. Sen bir orospu çocuğu bir tanksın var ya. Gelip bu senin o sülaleni sikmezsem en adi orospu çocuğuyum. Driver ananı da sikeyim. Senin de ananı sikeyim ya. Bu FPS de hayvan gibi düşmüş lan. Yani 3 BM 60. 125 metre bir sabot mühimmat. NATO'larınki gibi 20 küsürlere düşmüyor. 30'larda bir şey. Hayvan dana kalın ya. Ne kadar eski tipte olsa şey de olsa eski bir şey mühimmat. Eski tip değil pardon şey. Büyük. Çekil ananı sikerim seni. Bomba atar da kapatmamışız. Önce bunu öldüreyim. Clickbait ta arkama kadar geldi ben adama dönene kadar. Yani ben peygamber de olsam bu bir şey yapamayacağım bu adama karşı. Yani bunu da unutmuşuz. Bay ananı sikeyim. AFD 09 ne? Biz AFD 09 şey değil mi amına koyayım? Çin tov arabası pardon, hatırlıyorum AFD 09. Gunner ölmedi amına soktumun. Gunner ölmedi gene. Hatasız Gunner'ı. Hiç sikimde olmaz. Şuraya gideceğiz. Bunu rushlayacağız. Vur öldür oğlum o dosya tezeyi hadi. Kesmedik. Daha yemedik.
Helal olsun lan. Burada orospu çocuğunu. Korkum oydu bir numara. Üf, ben oraya mı sıktım bak, cidden replay'ini alacağım ha. Kaç tane tank çıkardık burada ya. Yani bu kadar tankla da bir adam öldüremiyorsak biz ne yarram yapacağız? In the river diyor. Ananın amına girsin diye inşallah. Şuna bakar mısın? Adam yaşıyor ya, hepsine rağmen yaşıyor. Ya bu bizim top tier mühimmatıyla ben bu adamı dölemesem neyle deleceğim amına koyayım ya? Bekle orada orospu çocuğu. Ha ben de artillery atayım ha. Allah'a şükür yani. Bir tane crew kalmış. Bravo mu? 4 kere öldük amına koydum. Ne bravo? Bravo mu kaldı? Ya bu kadar nasıl döndüm amına koyayım? Peki benim mühimmat nerede? Adamın mühimmat nerede? Evet, barrel'ımı kırdı bu sefer de. Autoloader'lı Leclerc'e benziyor. Adam 700 kere yani tart şeyimi vura vura öldürmeye çalışıyor cidden. Hadi söndürelim yangınla. M1A2 SEP V2. Benim ilk mermi nerede? Ben onu merak ediyorum. <laughs> 7000 research vermiş diyor. Orospu çocuğu 3700'ünü vermiş araca. Bu rank yani onu kasabiliyor bu arada. Bak rank 6 diyor. Bu kaç? Rank 6. Yani vallahi ben anlamış değilim ya. Kafayı yedirtir adamı. Yani denilecek pek bir sikim yok. Sovyet oynamayın. Ben şimdiden de söylüyorum. Bir daha da söyleyeceğim. Sovyet oynamayın abi.
Oynanacak bir durumda değil. Ya İsveç açıyorum. Ne güzel mutlu mutlu oyunumu oynuyorum. Şey Amerika oynuyorum. Çok eğleniyorum. Sovyet olmuyor arkadaşlar. Sovyet olmuyor. Oldurmaya çalışmayın. <laughs> Olmuyor. Ya tabi bu T80 UD mesela ne? 10.3'e koymuş. Overpowered. Sikiyor ortalığı. Ortalığın amına koyuyor. Niye? Bu reload, bu mühimmat, bu şeyde iyi çalışıyor. Bu mesela bundan çok daha... Ya ben niye anlatıyorum ki arkadaş? Siktirin gidin ama. Boş ver ya, sikerim böyle oyunu. İbo götüne sok mikrofonu. İyice sesin az yükseliyor ya.
Let's go.